Sürekli hüzünlü ve daima tefekkür halindeydi. Onun için rahatlık söz konusu değildi. İhtiyaç olmadıkça konuşmazdı. Daha çok sükût halinde bulunurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, Rabbim bana sükutumun tefekkür olmasını emretti buyururdu. Tabiinden Ata rahmetullahi aleyh, Allah Resulü'nün kalbi rikkatine ve tefekkür ufkuna dair bir manzarayı şöyle nakleder. Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de gördüğün en şaşırtıcı hali bana haber verir misin diye sordum. Ayşe validemiz radıyallahu anha, onun hangi hali şaşırtıcı değildi ki dedi. Ve şöyle devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece yanıma geldikten sonra bana, Ey Ayşe! İzin verirsen geceyi Rabbime ibadet ederek geçireyim buyurdu. Ben de, vallahi seninle beraber olmayı çok severim. Ancak seni sevindiren şeyi daha çok severim dedim. Sonra kalktı, güzelce abdest aldı ve namaza durdu. Ağlıyordu. O kadar ağladı ki, elbisesi, mübarek sakalları, hatta secde ettiği yer bile sırılsıklam ıslandı. O bu haldeyken Bilal radıyallahu anh sabah namazına çağırmaya geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağladığını görünce, Ya Resulallah, Allah Teala sizin geçmiş ve gelecek bütün günahlarınızı bağışladığı halde niçin ağlıyorsunuz? Diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a çok şükreden bir kul olmayayım mı? Vallahi bu gece bana öyle ayetler nazil oldu ki, onları okuyup da üzerinde tefekkür etmeyenlere yazıklar olsun buyurdu. Ve şu ayet-i kerimeleri tilavet etti. Şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, aklı selim sahipleri için Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren kesin deliller vardır.
Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken, yani her an Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin tefekkür ederler. Ve Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz, bizi cehennem azabından koru derler. Ali İmran 190-191. Bu ayet-i kerimeler nazil olduğu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yıldızları imrendirecek inci taneleri gibi gözyaşları ile sabaha kadar ağlamıştı. Aynı şekilde müminlerin ilahi kudret ve azamet tecellilerini tefekkür ederek dökecekleri gözyaşları da Allah'ın lütfuyla fani gecelerin ziyneti, kabir karanlıklarının aydınlığı ve inşallah cennet bahçelerinin şebnemleri olacaktır. Hazreti Abbas radıyallahu anh, 10 yaşlarındaki oğlunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin teheccüd namazını öğrenmek üzere teyzesi Meymune validemizin odasına göndermişti. İbn Abbas radıyallahu anhuma hadisenin devamını şöyle anlatır. Gece teyzem Meymune radıyallahu anh'ın odasında kaldım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesiyle bir müddet sohbet ettikten sonra istirahate çekildi. Gecenin son üçte biri olunca kalktı. Bir müddet semaya bakarak tefekkür etti. Sonra da Ali İmran suresinin 190. ayeti kerimesini tilavet etti. Diğer bir rivayette de şu ifadeler yer alır. Gecenin yarısı veya ondan az öncesi ya da az sonrası olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyandı. Oturup elleriyle yüzünden uykuyu sildi. Ali İmran suresinin son 10 ayetini okudu. Sonra kalkıp su kırbasına yöneldi ve güzelce abdest aldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teheccüde kalkınca tefekkürle alakalı olan bu ayet-i kerimeleri okumayı adet edinmesi, tefekkürün en feyizli vaktinin seherler olduğuna da işaret etmektedir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı, Kur'an-ı Kerim'i hikmetlerini ve mana inceliklerini tefekkür ederek okurlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen sabaha kadar bir ayet-i kerime üzerinde teksif olur, Cenab-ı Hakk'a niyaz ve tazarruda bulunurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle nakleder. Bir sahabi, diğer bir sahabinin bütün gece Kul huvallahu ehad İhlas suresini tekrarladığını işitti. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelip hadiseyi nakletti. Sanki bütün gece boyunca bu kısa surenin okunmasını az görüyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse, nefsim kudret elinde bulunan zata yemin ederim ki, bu sure, Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denktir buyurdular.